Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın, mahalle buluşmalarına Halıkent Mahallesi'nde devam etti. Mahalle sakinleri Başkan Adayı Günaydın'a yoğun ilgi gösterdi. Kentsel dönüşümün önemine dikkat çeken Başkan Adayı Günaydın, Halıkent ve Ayazmana mahallelerimizde genişletilmiş kentsel dönüşüm çalışmalarını göreve geldiğimizde biz yapacağız dedi.
Evet, bu Ayazmana ve Halıkent mahallemizdeki yapılan binaların ömrü dolmuştur. Şu anda statik bakımından zayıftır. Depreme dayanıklı olma ihtimali maalesef ve maalesef azdır veya yoktur. Onun için tüm Isparta'da olduğumuz gibi bu mahallemizde de kentsel dönüşüm yapacağız. Kentsel dönüşüm o kadar çok yerimiz var ki burasında da hayli binalarımız var. Genişletilmiş şekilde bir kentsel dönüşüm yapacağız. Bu bizim için, sizin için, hepimiz için çok önemli bir olaydır.
Göreve gelmesi halinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara 5000 konut yapacaklarını söyleyen Başkan Adayı Günaydın, sosyal konut üzerinden Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i hedef aldı. 2019 yerel seçimlerinde kendisi 5000 konut sözü vermişti ama türlü bahanelerle sözünü yerine getirmedi dedi.
Hiç evi olmayan kişilere 5000 konut yapacağım değerli arkadaşlar. 5000 konut yapacağız. Bir de birileri dedi ki geçen dönemde ben de 5000 konut yapacağım demişti. 5 sene doldu. Nerede bu konutlar? Karaağaç Mahallesi'nde bizzat şunu söyledi. Diyor ki konut yapamadım, yapamadım diyor. Ama diyor sebebi var diyor. Rusya'da savaş yapıldı diyor.
Efendim, Serik'te orman yangını oldu diyor. Şimdi düşünüyor musun, Serik'teki orman yangınıyla ne alakası var? Ya kardeşim, hiç alakası olmayan bir konuyu sen insanlara böyle sunarsan bu Nasrettin Hoca'nın fıkrasının aynısı olur. Madem yapamıyorsun, niye söyledin? Ve bu şekilde bahanelerle şu anda güldürü sanatında önemli bir noktaya geldiği için şehrimizin Nasrettin Hocası bu şahıs olmuştur şu anda.
Mevcut belediye yönetiminin 65 yaş ve üzeri vatandaşların halk otobüslerine ücretsiz binme hakkını 31 Mart'la sınırlandırdığını söyleyen Günaydın, yaşlı vatandaşlarımızla resmen dalga geçiyorlar. O vatandaşlarımızın ömür boyu bedava binme hakkı var diye konuştu.
Evet, 31 Mart'a kadar yaşlılarımıza ücretsiz vereceğini söyleniyor. Ya 31 Mart'a ne kaldı şurada? Biraz önce söyledim, 24 gün kaldı. Yani oraya kadar bedava, ondan sonra paralı bineceklermiş. Böyle yaşlılara affedersin dalga geçer gibi saygısızlık yapılmaması lazım değerli arkadaşlar. Evet, tüm 65 yaşı üstü tüm o emekli arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim ömür boyu, yasamızda var bu. Ömür boyu bedava binecekler arkadaşlar, bedava.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in 2019 yerel seçimlerinde verdiği vaatleri yerine getirmediğini söyleyen Günaydın, verdiği sözün hiçbirini 5 yıldır yerine getirmedi dedi.
Şehir merkezi, üniversiteler arası elektrikli trambus yapacaktım diyor. Trambus, elektrikli trambus. Nerede bu trambus? Nerede bu trambus? Ve Isparta'nın merkezine yakın bir yerde istasyona gelecek. Bazı raylardan da istifade edeceğini de biliyor gibi de anlatıyor. Nerede arkadaş? Isparta ray nerede? Isparta ray nerede arkadaş? Arkadaşlar, büyük şehir Isparta projesi. Büyük şehir. O kadar büyük ki ve bunu kamerada çekersen memnun olurum. Ve onun yaptığı kağıtlar bunlar. Bunları ben çizmedim. Onun yaptığı kağıtlar. Ve şehrin her tarafını, kazaları bile ele alıyor. Birbirine bağlantı kuruyor. Aynı zamanda Isparta'yı 12 ilçesiyle beraber turizm merkezi, Türkiye'nin merkezi yapmak istiyor buyurun.
Nerede arkadaş, nerede? Isparta kendi sporcusunu yetiştiren bir il olacak. Ya Isparta sporumuza kaç tane oyuncu da yetiştirdin de verdin? Ne, bir tane verdin mi? Yeni çevre yolunu yapacağım. Ve çevrede büyük bir otoban şeklinde Isparta şehri şurası ve buradan şu mavi çizgide çevre yolu diyor. Nerede arkadaş bu çevre yolu? Kent ormanı projesi yapacağım diyor. Bakın, kent ormanı yapacakmış. Sen kent ormanı olduğunu ne olduğunu biliyor musun evvela? Bilseydin bizim yeşil alanları parselleyip parselleyip satmazdın ben kardeşim. Evi olmayan vatandaşlarımıza ev sahibi olacaklar ve kira öder gibi de 600 Türk lira taksitle 5000 konut yapacağım. Peki bir konut yaptın mı? Bırakalım bir konutu. Bir konutun kapısını yaptın mı? Peki bırakalım kapıyı. Bir kapının kullabını taktın mı?